Herkese selamlar. Bugün sınıf öğretmenliği bölümünü konuşacağız arkadaşlar. Bu bölüm kimler için daha uygun, kimler tercih etmeli ve bu bölümü tercih ettiğinizde sizi neler bekliyor olabilir? Biraz bunları konuşacağız soru cevaplar eşliğinde. Ama burada şunu söylemek lazım. Bizim buradaki önceliğimiz arkadaşlar klasik kariyer yöntemlerini konuşmak değil. Yani siz zaten muhtemelen onları pek çok yerden gördünüz ve duydunuz. Yani nedir bunlar? İşte atanma durumu var KPSS ile. Eğer bu olmazsa ya da siz kamuda çalışmak istemiyorsanız özel sektörde çalışabilirsiniz, özel okullarda vesaire, geçici ya da kalıcı olarak. Bunun akabinde yine öğretmenlikle ilgili bir takım meslekler yapabilirsiniz. Ama biz burada istiyoruz ki Career Hub Studio'da bu yola girecek arkadaşların, yani sınıf öğretmenliği okuyacak arkadaşlar mümkün olduğunca başka kariyer yöntemlerini düşünsün, başka kariyer yollarını araştırsın ve bunun akabinde bu bölümü tercih ederken bir aslında zemin oluşturarak bölümü tercih etsin. Yani bu kariyer yollarını tercih edebilir tabii ki herkes aynı şekilde ama gerek bu kariyer yolları gerek başka yolları seçerken kendinizi bir bilinçli arkadaşlar seçim yapın. Çünkü maalesef şu anda kariyer yönetimi, kariyer mühendisliği bizde çok çok geride bir konu. Yani sadece insanların kendi taban puanlarına, kendi başarı sıralamasına yakın yerleri tercih ettiği bir dönemden geçiyoruz. Bu çok sıkıntılı bir süreç. Şu yüzden söylüyorum, yani puanınız ne kadar yüksek olursa iş bulma garantiniz o kadar fazla değil arkadaşlar. Yani bir bölümü tercih etmeniz daha yüksek sıralamayla sizi daha fazla iş imkanına ulaştırmıyor. Sizi başarıya ulaştıran şey ve kişisel tatmini aynı şekilde ulaştıran şey bölümü tercih ederken elde ettiğiniz motivasyon. Ya bugün gerçekten severek bir üniversite okuyan ve bölümüyle ilgili bir şeyler yapmaya çalışan bir sınıf öğretmenliği mezunu sadece puanı yüksek olduğu için tercih eden bir hukukçudan daha başarılı olabilir arkadaşlar. Buradaki mesele hangi motivasyonu tercih ettiğiniz. Burada mesela mezun da kalabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki ben ya sınıf öğretmenliği tercih edeceğim ama bu benim içime sinen bir bölüm değil. Ve puanım daha düşük olsa da kendimi ben burada görmüyorum. İyi ya da kötü fark etmiyor diyebilirsiniz. Ama bunu karar alırken mesela gerçekten oraya ait olmadığınızı düşünmeniz gerekiyor. Diğer türlü çünkü mezuna kalmak mesela kolay bir süreç değil. Ya da tercih ederken de. Yani sırf puanın yettiği için, sırf puanın açıkta kalmasın diye burayı tercih etme mesela. Bu çünkü doğru bir karar olmayacak senin için. Bu giriş cümlesinden sonra arkadaşlar şuna gelelim. Teknolojiyle birlikte neden bu bölümü tercih etmelisiniz sorusuna bir yanıt bulalım. Teknolojiyle birlikte arkadaşlar şu anda eğitim dünyası çok başka bir seviyeye geliyor. Bugün oyunlaştırmanın, metaverse'lerin, 3 boyutlu yazıcıların eğitim dünyasında konuşulduğu bir dönemdeyiz. Dolayısıyla öğretmenliğin önümüzdeki 5, 10, 20 yıl aynı şekilde kalması neredeyse mümkün değil. Ha, kalacak bazı öğretmenler tabii ki şu anki öğretmenlik altyapısı yine devam edecek belki ama maalesef memnuniyet, yaşam standardı, yaşam kalitesi ve meslek tatmini çok daha az seviyeye inecek ve şu anda da iniyor mesela. Niye? Çünkü arkadaşlar hiçbir meslek aynı şekilde kalarak, aynı işleri yaparak daha fazla mutluluk, daha fazla refah elde edemeyecek. Maalesef gelecek dünyasının, geleceğin dünyası bize böyle bir senaryo çiziyor.
Peki neden bu üniversite? Arkadaşlar burada karşımıza iki tane gerekçe çıkıyor. Birincisi puanı daha yüksek olup aynı şehirde kalmak için tercih etmek. Yani benim puanım daha yüksek ama bu şehirde kalmak istiyorum. Ailem vesaire burada. Bunun için tercih ediyorum denebilir. İkincisi de puanı daha düşüktür ve başka bir şehirden buraya gelmek istiyordur. Bu da olabilir. Bence arkadaşlar bu üniversite ve bu bölüm iki ihtiyacı da karşılayan, ikisinin ortak noktası bir yer ve iki kategorik arkadaşlar için de yani puanı daha yüksek de olsa daha düşük de olsa eminim ki sizin beklentinizi bu başarı sıralaması ölçeğine söylüyorum tabii bunu, karşılayacak bir şehir ve okul olduğunu ve bölüm olduğunu söyleyebilirim. Tabii bunun için yine bir dipnot ekliyorum sonunda. Size uygun olduğunu bu bölümün düşünmeniz ve tartmanız gerekiyor. Peki bu üniversitenin artıları ve eksileri neler? Burada arkadaşlar benim bildiğim açıkçası bariz bir eksi yok. Bunu da yine söylemem gerekiyor. Bu başarı sıralaması ölçeğine söylüyorum bunu. Yani bir başka bir başarı sıralamasında bulabilirsiniz belki o bakış açısıyla. Ama ben muadilleriyle kıyasladığımda bariz bir eksisi olduğunu düşünmüyorum. Sizlerin bildiği, gördüğü varsa tabii ki yazabilirsiniz yorum kısmından. Bunun haricinde artı olarak benim bildiğim akademik kadrosu ben açıkçası beğendim ve genel ders programları, yani insanı sınıf öğretmenliği noktasında birleştiren, büyüten ve sizi bir zemin oluşturacak bir yapıya sahip. Ama tabii şunu da söylemek gerekiyor bu noktanın sonunda dördüncü maddeye geçmeden. Arkadaşlar şu anki üniversitelerin sizin gelişiminizdeki rolü %50-55 seviyesinde. Hani maksimum 60'tır belki, o bile zor. Geri kalan %40, %50 boyutu size kalmış durumda arkadaşlar. Yani sizlerin üniversite haricinde kendinizi geliştirmeniz, kendi alanınızı bulmanız gerekiyor. Burada şunu diyeceksiniz o zaman, ya hocam öyleyse niye okuyoruz? Yani niye bir üniversite mezuniyeti aranıyor bizden? Aslında aranmıyor da yani arkadaşlar bunun iki gerekçesi var. Birincisi sosyal ilişkiler. Ya sonuçta lise, ilkokul, ortaokul hep aslında benzer dünyaların insanlarıyla okudunuz aşağı yukarı. Aynı seviyelerdeydiniz. Ama üniversitede bambaşka dünyaları göreceksiniz. Bambaşka bakış açıları, bambaşka görüşler, yetişmiş koşulları. Bunları görmek önemli, bunları tanımak önemli arkadaşlar. Özellikle sosyal birisi için. Ama öte yandan bir diğer başka gerekçe de bu bölümü okumak için zemin oluşturmak. Yani evet biz diyoruz ki teknoloji dünyası çok daha başka bir noktaya gelecek, çok daha çeşitlendirecek belki öğretmenliği, ama bunu görmek için, bunu tanımak için, öğretmenliğin gelişimini görmek adına önce bir şu anki noktayı görmek gerekiyor. Şu anki noktayı bir deneyimlemek gerekiyor arkadaşlar. Bu nedenle üniversitelerin hala belli seviyede önemli olduğunu düşünüyorum. Peki ben bu bölümü bitirdiğimde hangi iş imkanlarını elde edebilirim? Yine burada geleneksel yöntemleri ayırarak konuşuyorum. Arkadaşlar teknoloji dünyasında bu imkanları bence değerlendirmeniz gerekiyor. Ya bugün dijitalin içindeyiz ve sizler bugün bu videoyu izleyen arkadaşlar olarak 18, 19, 20'li yaşlarda dijitalin içinde bambaşka şeyleri inşa edebilirsiniz. Bambaşka yapılar oluşturabilirsiniz arkadaşlar ve aslında oluşturmalısınız da. Neden bahsediyorum? Örneğin bugün şu an bu videoyu izlediğiniz YouTube kanalında. Açın mesela bir YouTube kanalı ve her hafta eğitim dünyasında neler oluyor bunları anlatın insanlara.
İlk bir sene sadece içerik yapın. Tamam mı? Mesela nedir bu? İşte e-bülten hazırlarsınız. 10 madde. İşte bu hafta neler oldu eğitim dünyasında. Tabii bunların özellikle Türkiye'de çok fazla konuşulmayan ya da dünyada çok fazla yer verilmeyen ama önemli olduğunu düşündüğünüz maddeler olması önemli. Mesela 10 madde yazarsınız e-bültene. 4 maddesini sunum eklersiniz. Ve dersiniz ki insanlara işte bu 4 maddenin önemi bu. İşte Microsoft böyle bir şirket satın aldı. İşte mesela Microsoft Minecraft'ı satın aldı çünkü arkasında eğitim dünyası ile ilgili şu şu projeleri var. Bir gelişme artı birkaç tane yorum. Dersiniz ki 3. maddeden sonra ya da 4. maddeden sonra işte arkadaşlar bu haftalık videomuzu sona erdirdik. İşte diğer gelişmeleri benden dinlemek için ya da işte okumak için buradan e-bültenimizi satın alabilirsiniz. Bunu yapmak size bir günde sonuç vermeyecek ama bir yıl, 2 yıl, 3 yılın sonunda özellikle İngilizce altyazı ile birlikte Amerika'dan, Japonya'dan, Kore'den, Belçika'dan insanların sizin e-bülteninizi satın aldığını göreceksiniz arkadaşlar. Ve ister yan gelir olsun bu durum. Dersiniz ki ben öğretmenlik yapıyorum ama işte yanımda da böyle bir gelir olsun ekstra olarak. Veya ben sadece buraya kanalize olacağım. Ben sadece e-bülten geliştireceğim de diyebilirsiniz. İkisi için de arkadaşlar çok değerli bir imkan. Şimdi bunu söylediğimizde şöyle iki tane karşılık alıyoruz. Birincisi, hocam niye beni Amerika'daki birisi izlesin ve benden paralı bir şey alsın? İkincisi de benim İngilizcem bu durumda çok iyi değil. Arkadaşlar global ekonomi zaten böyle bir şey. Sistem bizden zaten bunu istiyor artık. Diyor ki başka bir şeyler yap. Yani artık diyor üniversite okuyup stajlar vesaire, klasik stajlardan bahsediyorum. Bunları bitirip işte referanslar, CV'ler bunlarla uğraşma diyor. Dijital dünyada bambaşka şeylere imza at. Bugün YouTuber'lık, podcaster'lık, işte freelancer çalışma yöntemleri, digital nomad, dijital göçebe. Bütün bunların oluşma sebebi zaten sistemin bunları istemesi. Bugün bakın mesela podcastlere, yani gayet bizden insanlar, bizim gibi insanlar bir şeyler üretip düzenli olarak sonrasında pek çok teknoloji şirketini, pek çok farklı şirketleri sponsor olabiliyorlar. Niye? Çünkü artık başka başka pazarlama kanallarına ihtiyaç var. Başka başka yayılım alanlarına ihtiyaç var arkadaşlar. Ya da aynı şekilde mesela bakıyorsun digital nomadlara. Ya diyorsun hani bu insanlara niye mesela Amerika'daki bir yazılım şirketi para ödüyor, dolarlar ödüyor, binlerce dolar ödüyor? Çünkü onların ihtiyacını karşılıyor ve bunu farklı bir gözle yapıyor. Amerika'daki yazılımcının sunabileceği bir çıktı var ama şirket diyor ki bana başka bir görüşle lazım bu çıktı. Dolayısıyla Türkiye'deki birine geliyor mesela. Bu konu da aynı şekilde. Evet, bu bilgileri veren tek kişi siz olmayacaksınız. Sizden daha iyi İngilizcesi olan kişiler de olacak belki bu bilgileri veren. Ama siz iyi bir pazarlama ile birlikte insanlara aslında o pazarlamayı satacaksınız arkadaşlar. Yani bizim buradaki maksadımız öğretmenlik değil. Bizim buradaki maksadımız eğitim dünyasını ön plana çıkartmak değil. Bizim maksadımız pazarlamayı ön plana almak. Eğitim buradaki bir aracımız olarak düşünün. Bu her konuda böyle dijital dünyada.
Bunu mesela bir örnek vereyim size. Aslında geleneksel yöntemlerde de böyle. Ray Kroc, McDonald's'ın kurucularından bir tanesi. Aslında kurucusu değil de McDonald's'ı zincirleştiren ve dünyaya duyuran kişi. Bir gün bir üniversitede, Stanford olması lazım, bir konuşma yapıyor. Ve diyorlar ki Ray Kroc'a işte sen diyorlar dünyanın en büyük hamburger zinciri uzmanısın işte. En büyük hamburger zincirinin başındaki kişisin. Bu kadar hamburger satmayı niye borçlusun vesaire gibi bir şey soruluyor başarıyla ilgili. O da diyor ki arkadaşlar siz diyor beni yanlış tanımışsınız. Ben diyor dünyanın en mükemmel hamburgercisi değilim diyor yani. Ben diyor dünyanın en güzel hamburgerlerini yapmıyorum. Ben diyor emlak zenginiyim. Benim işim emlak aslında diyor. Niye? Dünyanın en büyük şehirlerinin en büyük merkezlerinde bana ait dükkanlar, konutlar vardır. Ve ben oralarda bir aracı olarak hamburger satarım. Ha diyor bu hamburger olmayabilirdi. Tost, sandviç, kahve de olabilirdi. Ama hamburger oldu ve bununla ilerledi. Size de böyle arkadaşlar. Yani eğitim burada mecburiyet değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum. İktisat da olabilir. Hemşirelik de olabilir. Veterinerlik de olabilir bu durum. Ben bunların çoğunu diğer bölümlerde de söylüyorum. Çünkü gerçek bu. Yeter ki bunu pazarlamaya çalışın. Yani hangi alan olduğu önemli değil. Ama eğitimde de çok fazla fırsat var. Bunu söylemeye çalışıyorum. Beşinci sorumuz staj olanakları neler? Bu tabii aslında öğretmenlikte çok belki şey değil, öncelik değil sonuç itibariyle ama tabii ki staj imkanları vesaire var. Ama arkadaşlar benim burada değinmek istediğim bir başka nokta şu. Bu yüzden aslında bu soruyu ekledim buraya. Gönüllü faaliyetleri mutlaka yer verin. Üniversite başından itibaren STK'lar, sivil toplum kuruluşları, sosyal girişimcilik toplulukları, sosyal inovasyon mecraları, bunun akabinde influencer marketing, influencer pazarlama, dijital pazarlama. Buralarda yer almaya çalışın arkadaşlar. Çünkü geleceğin mesleklerini buralarda gözlemleyebileceksiniz. Bugün bakın mesela bütün kurumsal dünya, kurumsal holdingler bir sürü farklı STK'ya yatırım yapıyor. Niye? Çünkü iyilik hareketi, iyilik dünyası artık çok daha ön planda. Dolayısıyla burada yapacağınız gözlemlerle birlikte belki eğitimi buraya entegre edebilirsiniz. Ya da şunu düşünürsünüz, ben acaba eğitimle ilgili ne yaparsam kurumsal dünyanın ilgisini çekebilirim. Bu şey değil, yani satış olarak söylemiyorum bunu. Bir değer yaratmak istiyorsunuz bir öğretmen olarak. Diyorsunuz ki ben işte köy okullarına bir destek oluşturayım. Mesela bu konuda KODA diye bir dernek var. Köy okulları değişim ağı olması lazım. Açıklama yazarım bunun daha kapsamlısı haline. Mesela orada hakikaten çok değerli bir çalışma yapılıyor ve bunu iş dünyası birleştirerek pek çok vakıftan bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla destek alıyorlar. Şimdi bunlar önemli şeyler. Çünkü bu sayede aslında bilginizi, çalışmanızın kıymetini daha iyi yansıtabiliyorsunuz. Yoksa pazarlama olmadan, satış faaliyeti olmadan, bu yetkinlikler olmadan arkadaşlar siz belki çok değerli bir şey de yapsanız, eğitim dünyasını kökten değiştiren bir şey de yapsanız anlamı olmaz. Çünkü insanlar onu önemsemiyorlar. Ne yaparsanız yapın insanların önemsemesi lazım arkadaşlar yaptığınız işi. Bunun için de çok iyi pazarlama yetkinliği gerekiyor. Öte yandan mesela dedik ki YouTube kısmı. Şimdi evet siz hata yaparak öğrenebilirsiniz belki ki öğrenirsiniz ama ne gerek var ki buna? Yani başkaları hata yapmış ve buradan öğrenmiş olmak çok daha kıymetli bir deneyim.
Çünkü sen hata yaparak birer birer öğreneceksin. Başkalarının hatalarına bakarak beşer onar öğrenebilirsin. Bunu değerlendirmek lazım. Yani bunun için de bence 3 ay 6 ay bedava çalışmaya değer yani. Zaten muhtemelen pandemi sonrası pek çok yerde olduğu gibi uzaktan çalışacaksın o ajanslar içinde. İnternet üzerinden çalışabileceksin. Dolayısıyla bu imkanı değerlendirmek lazım diye düşünüyorum naçizane. Çünkü bu sayede nereye ait olabileceğini ya da nerelere ait olmadığını daha iyi görebilirsin. Ha, bu sürecin sonunda hepsi sana saçma gelebilir. Onu da söyleyeyim. Dersin ki ya sosyal girişimcilik, STK'lar, inovasyon, influencer marketing bunlar bana uymuyor. Buralar bana kasıntı geliyor diyebilirsin mesela. Ama bunu da görmek için işte denemek gerekiyor. Son sorumuz. Bölüm mezunları için ortalama maaşlar neler? Tabii burada devlet imkanlarına hariç diyorum. Onların zaten sabit bir maaşı var. Bunun haricinde şimdi iki tane yol çıkıyor karşımıza. Eğer siz üniversite boyunca kariyer yönetimi, işte kariyer mühendisliği bu konulara kafa yormazsanız, biraz daha sosyal ilişkilere odaklanırsanız maalesef atanma haricindeki durumlarda arkadaşlar özel sektör size asgari ücret seviyesinde maaş teklif edecektir. Bir genellikle maalesef böyle olur. Yani devlet atamayan arkadaşlar özel sektörde eğer çok bir yetkinliği vesaire yoksa ilk aşamada mezuniyetten hemen sonra asgari ücret ya da onun belki %30 fazlası gibi bir maaş teklif edilir. Ama arkadaşlar siz üniversite hayatınız boyunca bu söylediklerimizi yaparsanız, bu ilk 5 maddede söylediklerimizi ön plana alırsanız muhtemelen son seneye kalmadan zaten asgari ücret seviyesinde maaş teklifi alacaksınız. Ve bu da biraz daha gelişimle birlikte mezuniyetten sonra asgari ücretin 1,5 ila 2 katı gibi maaşa tekabül edecektir. Genellikle olan maalesef birincisi dediğim gibi. Yani çok fazla önemsememek. Dolayısıyla sizlere naçizane önerim bu konuda. İster öğretmenlik yapın, ister atanın, ister atanmayın. Ne yaparsanız yapın bir şekilde bunun zeminini oluşturarak ilerleyin. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Bunların haricinde merak ettikleriniz varsa, bizim değinmeyi unuttuğumuz, es geçtiğimiz kısımlar varsa yorum olarak yazabilirsiniz tabii ki. Bu şekilde de yanıtlayabiliriz sizlerin sorularını. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Eğer beslendiğinizi düşünüyorsanız bu videodan, size bir şeyler kattığınızı düşünüyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.